Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, transfer dönemine hızlı bir giriş yaptı ve son olarak Danimarkalı savunma oyuncusu Victor Nelsson'un Hellas Verona'ya kiralanmasıyla dikkatleri üzerine çekti. Sarı Kırmızılı Kulüp, oyuncunun 2025-2026 sezonu için İtalyan Serie A ekibine kiralandığını açıkladı. Bu transfer, Galatasaray'ın kadrosundaki bazı oyuncuları yeni takımlara göndermeye yönelik stratejisinin bir parçası olarak görülüyor. Nelsson, Verona'da yeni bir deneyim yaşayacak ve kulüp, bu sürecin sonunda oyuncunun kalıcı transferi için seçeneklerini değerlendirecek. Nelsson'un Hellas Verona'ya kiralanma kararı, kulüp açısından önemli bir adım. Galatasaray, oyuncunun gelişimini desteklemek ve aynı zamanda takım yapısına uyum sağlama sürecine katkı sağlamak adına onu bir süreliğine İtalya'ya göndermeyi tercih etti. Bu kiralama anlaşması, Verona'nın performansına bağlı olarak 8 milyon euroluk bir satın alma opsiyonunu içeriyor. Hem Nelsson'un kariyerinde önemli bir dönüm noktası, hem de Galatasaray için uzun vadeli bir stratejinin parçası. Eğer Verona bu opsiyonu kullanma kararı alırsa, Galatasaray için önemli bir maddi gelir elde edilecek. Nelsson'un Verona'da nasıl bir performans sergileyeceği, her iki kulübün de geleceği açısından kritik bir rol oynayacak. Galatasaray, Danimarkalı savunma oyuncusunun bu deneyimi, futbolunu geliştirmesi ve Avrupa'daki seviyesini daha da yükseltmesi için bir fırsat olarak görüyor. Verona, onu hem ligdeki rekabetçi maçlarda hem de Avrupa kupalarında daha fazla süre alarak geliştirmeyi hedefliyor. Nelsson, Verona'da kendini kanıtlama şansı bulduğunda, belki de Galatasaray'a geri döndüğünde daha tecrübeli bir oyuncu olarak katılacak. Galatasaray ve Hellas Verona arasındaki anlaşma, sadece futbolcuların kariyerleri açısından değil, kulüplerin ekonomik planlaması açısından da büyük önem taşıyor. Kiralama bedeli ve performansa dayalı bonuslar, her iki kulüp için önemli bir mali denge sağlayacak. Galatasaray için bu anlaşma, mevcut kadroda yer açma ve mali yükleri hafifletme açısından faydalı olabilir. Verona içinse, Nelsson gibi genç ve yetenekli bir oyuncuyu kadrosuna katma şansı, savunma hattını güçlendirmek ve Serie A'daki rekabetçi konumunu korumak adına önemli bir adım. Sonuç olarak, Victor Nelsson'un Hellas Verona'ya kiralanması, her iki kulüp için de dikkatle izlenecek bir süreç olarak öne çıkıyor. Galatasaray, bu hamlesiyle hem oyuncusunun gelişimini desteklemeyi hem de gelecekteki bir transferde maddi kazanç sağlamayı hedefliyor. Nelsson'un Verona'daki serüveni, hem onun futbol kariyerine yön verecek hem de Galatasaray'ın gelecekteki transfer stratejilerinin şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak.
Galatasaray, Süper Lig'in en heyecan verici transfer hamlesine imza atmak için gün sayıyor. Sarı Kırmızılılar, Brighton Hove Albion'da forma giyen Ferdi Kadıoğlu için ciddi bir teklif hazırlıyor. Hollanda doğumlu Türk futbolcusu, son yıllarda Avrupa'da gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Orta sahadaki çok yönlü oyunuyla tanınan Ferdi, Galatasaray'ın oyun sistemine büyük katkı sağlamak için ideal bir isim olarak öne çıkıyor. Transferin gerçekleşmesi halinde, genç yetenek, hem hücum hem de savunma yönüyle sarı-kırmızılı ekibin başarısına önemli bir ivme kazandırabilir. Ferdi Kadıoğlu'nun Galatasaray'a transferi, hem Türk futbolu hem de Avrupa'daki büyük kulüpler için büyük bir kazanım olabilir. Brighton'daki performansı ile dikkat çeken 25 yaşındaki oyuncu, Galatasaray'ın orta sahasında oyun kurucu rolünü üstlenebilir ve takımın hücumunu yönlendiren ana oyunculardan biri olabilir. Sarı Kırmızılıların, Ferdi'nin hızını, topa hakimiyetini ve oyun zekasını kullanarak ulusal ve uluslararası başarılar elde etme hedefi, transferin ardındaki en güçlü motivasyonlardan biri. Galatasaray taraftarları ise, Ferdi'nin sarı kırmızı formayı giyip giyemeyeceğini merakla bekliyor. Ferdi Kadıoğlu, oyun zekası, teknik becerisi ve topa hakimiyetiyle Galatasaray'ın aradığı özelliklere sahip bir oyuncu. Orta sahada büyük bir dinamizm sergileyen Ferdi, hem savunma hem de hücumda dengeyi sağlayarak takımının temposunu yönlendirebilir. Okan Buruk'un, takımın orta sahasında yaratıcı ve etkili bir isim aradığı bu dönemde Ferdi'yi tercih etmesi, kulübün hedeflediği oyun stiline ne kadar uygun bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Kadıoğlu'nun hızlı pasları, oyun görüşü ve sahada yaptığı akıllı koşular, Galatasaray'ın oyun sistemine mükemmel uyum sağlayacak gibi görünüyor. Buruk'un bu tercihi, hem takımın oyun yapısını güçlendirecek, hem de Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki mücadelesine büyük katkı sağlayacak. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Ferdi Kadıoğlu, son iki sezonda sergilediği performansla adından sıkça söz ettirdi. 2022-2023 sezonunda, Brighton Hove Albion formasıyla Premier League'deki etkileyici oyunuyla dikkatleri üzerine çekti. Orta sahada hem yaratıcı hem de savunma katkısı sağlayan Ferdi, takımının temposunu yönlendiren kilit oyunculardan biri oldu. 2023-2024 sezonunda ise daha da olgunlaşarak, daha fazla şans buldu ve hem hücumda hem de savunmada önemli katkılar sağladı. Fenerbahçe'deki tecrübesiyle birlikte İngiltere'deki ilk sezonunu büyük bir başarıyla tamamladı. Ferdi'nin son yıllardaki oyununu göz önünde bulundurursak, Galatasaray'a transferi, kulübün oyun sistemine büyük bir güç katabilir.
Galatasaray'a transfer olması durumunda, Ferdi Kadıoğlu'nun potansiyeli, takımı hem Süper Lig'de hem de Avrupa'daki hedeflerine taşımada önemli bir rol oynayacak. Orta sahada topa hakimiyeti, oyun görüşü ve pas yetenekleriyle Ferdi, Galatasaray'ın oyununu hem hızlandırabilir hem de daha verimli hale getirebilir. Ayrıca, hücumda ve savunmada gösterdiği denge ile takımın her iki yönünü de güçlendirebilecek kapasiteye sahip. Okan Buruk'un Ferdi'yi tercih etmesi, bu transferin ne kadar stratejik bir hamle olduğunu gösteriyor. Taraftarlar, Ferdi'nin Galatasaray formasıyla nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor ve bu transferin takım için önemli bir dönüm noktası olacağı kesin. Ferdi Kadıoğlu'nun Galatasaray'a transferi, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Peki, Galatasaray taraftarları bu transferi nasıl karşılıyor? Sarı Kırmızılıların Ferdi'yi kadrosuna katması, takımın orta sahasını ne kadar güçlendirebilir? Ferdi'nin son yıllardaki performansı göz önünde bulundurulduğunda, Galatasaray'ın Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında ve Avrupa'daki iddiasında nasıl bir fark yaratacağını düşünüyor musunuz? Ferdi'nin hem hücumda hem de savunmada yaratacağı etki, takımın geleceğini ne yönde şekillendirebilir? Taraftarlar, Ferdi Kadıoğlu'nun Galatasaray'da gösterdiği performansa dair heyecanla tahminlerde bulunuyor. Onun teknik kapasitesinin, oyun görüşünün ve saha içindeki liderliğinin sarı kırmızılı takıma nasıl yansıyacağını merak ediyorlar. Ferdi'nin, takımın hücum hattındaki verimliliği artırıp artırmayacağı ya da orta sahada oyun kurma becerisinin ne kadar fark yaratacağı, kulüp ve taraftarlar açısından çok önemli bir soru. Okan Buruk'un bu transferi tercih etmesi, ne kadar stratejik bir hamle olduğunu gösteriyor. Ferdi'nin Galatasaray formasıyla nasıl bir performans sergileyeceğini görmek için gözler önümüzdeki dönemde olacak. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.